Tarihe baktığımızda büyük toplumsal değişimlerin önce hayalle başladığını gördüm. Bu noktadan baktığım zaman bugün burada barışa attığım her adımın beni toplumsal değişime ve barışa daha çok yaklaştırdığına inanıyorum.
Bu savaşın, bu çatışmaların artık son bulmasını istiyorum. Ölümlerin orta yerinde yaşamaya alışmak istemiyorum. Artık cinnet halinde herkes. Son bulması gerekiyor. Bizim de beklemememiz gerekiyor. Yapacak çok şey var. Hareket etmeliyiz, bir şeyler yapmalıyız.
Ölümlerin bunca yoğun yaşandığı coğrafyamızda eğer dilimiz barışı haykırmıyorsa inanın kalbimiz çürür. İnanın kalbimiz çürür.
Hiçbir ağaç savaş sırasında ben çiçek açmam, meyve vermem demez. Çiçek açar, meyve verir. Barış çiçek açsın hemen şimdi.
Sadece bu coğrafyada değil, e, tüm dünyada e, bir farklı bir şey yaratmaya çalışılıyor burada. Bir sivil inisiyatifle, sivil bir isyanla başlayan bu yürüyüş, e, yine sivil insanların birbirinden habersiz, farklı illerde, farklı ülkelerde, e, farklı renk ve e, mesleklerde e, olan bu insanların burada bulunma, burada yürüme sebepleri en başta sadece barış değil, yaşam içerisinde eşit hak, eşit yaşam ve nefes alma isyanı, yani bir isyan bir isyanı doğuruyor. Bu sebeple bu insanlar burada, ben de buradayım. Ee, o yüzden yürüyüşe devam ediyoruz.
Türkiye'deki halklardan özür borcum olduğu için buradayım. Onca faili belli mezara, on üç kurşunlu kaza, Dersim'de kayıp kızlara, Ahmet Kaya'ya, yakılan köylere, yıkılan annelere ve hiçbir çocuğa verecek cevabım olmadığı için buradayım. Bu utançlardan kurtulmak için buradayım. Hiç kimseyle savaşım ve kavgam yok. Benim adıma da savaş yapılmasını istemiyorum.
Bu yürüyüşümüzün amacı hem Suriye'de demokratik barışçıl çözümü desteklemek hem de AK Parti hükümeti işgalci politikalarına dur demektir.